Mekke Allah'ın evi değildir. Allah kişi değildir ki evi olsun. O ev Hazreti İbrahim'in Hacer ile ondan doğan İsmail için yaptığı evdir. Hiçbir kutsallığı yoktur. Peki Hacer kimdir? Kur'an'da ismi geçen Mısırlı kadındır. Çocuğu olmayan Sare tarafından İbrahim'e sunulduğunda henüz genç yaştaydı, İsmail'i doğurdu. İslam kaynaklarına göre, Mısır firavunlarından Senan bin Ulvan'ın İbrahim'in karısı Sare'ye hediye ettiği bir köledir. İbrahim, çocuğu olmayan Sare'nin izniyle Hacer'le evlenir. Peki, İbrahim kimdir? Urfalı bir Aramidir. Hazreti Muhammed'den 2500 yıl önce yaşamış Yahudilerin atası, İsrail'in kök kurucusudur. O dönemde İslamiyet yok ki Müslüman olsun. Putperestti. Peki, herkesin ona tapmasını istediği putunun adı neydi? Elilah, Allah. Peki, erkeklerde sünneti çıkaran kimdi? İbrahim. Peki, sünnet olmayan kişi kimdi? İbrahim, Abraham. Peki, sünnet ne anlama gelir? Ben de İbrahim'in putuna inanıyorum demektir. Peki, biz kimiz? Türk. Neden sadece Yahudi ve Müslüman erkekleri sünnetlidir? Hani namaza dururken döndüm kıbleye diyorsun ya kardeş, işte o aslında döndüm kibeleye demektir. Gerçi namaz da İslamiyet'ten bin yıllar önce pagan dinlerinde yapılan bir tür tapınma ayinidir de, o konuya hiç girmeyeceğim şimdilik. Kibele ise Friglerin bereket tanrısının adıdır. Cennetten gelmiş diye ağlayarak kafanın içine soktuğun, Hacerul Esved isimli taş da, Kibele'nin vajinasını yani doğurganlığı temsil eder. Şekline bakarsan anlaman zor olmayacaktır. Sonra cehennem diye bir yerin varlığına inanıyorsun. Yok öyle bir şey. Senin cehennem dediğin şey, bugünkü İsrail topraklarında bulunan ve tabanından petrol ve metan gazları çıktığı için sürekli yanan, Gihinnom isimli vadinin adıdır ve azap verici yer anlamına gelir. Sümerler döneminde ağır suçluları oraya atıp yakarlarmış. Sonra bu vadinin ismi Sümerlerden Tevrat'a, oradan da senin inandığın kitaba kopyalanmış. Zaten inandığın dinin tamamı Sümer, Mısır ve Yunan mitolojilerinden kopyalanmış. Azıcık okusan, merak etsen, anlayacaksın ama işte. Neyse. Bir de Allah var tabi, İslamiyet öncesi Arapların, çok tanrılı dinlerindeki en kudretli tanrısı olan Elilah. Namı diğer, Ay tanrısı. Yani bugün senin Allah diye inandığın şey aslında, Ay tanrısı Elilah'tan başkası değildir. Hani şu minarelerin tepesindeki ay var ya, işte o, Ay tanrısını temsil eder. Muhammed çok tanrılı dinlere son verdi ve Kabe'deki en kudretli put olan, Alilah'ı tek tanrı olarak kabul ettirdi yaşadığı topluma. Allah diye bir yaratıcının olduğu, Muhammed'e ayetlerle bildirilen yeni bir durum olsa, babasının adı Abdullah olmazdı. Aynı şeyi zamanında, Mısır firavunu, Akhenaton da yapmak istedi. Çok tanrılı dinleri ve firavunların kutsiyetini yok etmeye kalkıştı ama sarayın ileri gelen rahipleri ve yobaz halkı tarafından linç edildi maalesef. Tüm firavunların ihtişamlı mezarları varken, Akhenaton'un mezarı dahi yoktur. Bir de Yahudilerden nefret ediyorsun ya, kullandığın isimler bile onların isimleri.
Joseph, Yusuf, Jacob, Yakup, Abraham, İbrahim, Totmoses, Musa, Elyesa, İlyas, daha liste uzar gider. Ne Arap, ne de Yahudi soyuyla hiçbir ilgimiz yoktur. Peki, neden onların efsanelerine uyup bu tür tapınım işlerini yapıyoruz? Bir Arap ile Yahudi inancı ki, Cumhuriyetimizi batırıyor. Biz halen gerçekleri göremiyoruz. Yerin dibine batsın kör cehalet. Bir dinin ayakta kalabilmesi, onun ekonomik olarak da güçlü olmasına bağlıdır. Çorak bir arazide olan Mekke'nin gelir kaynağı da, kutsal olan Kabe'nin tavaf edilmek için dünyanın her yerinden gelen Müslümanların ziyaretiyle sağlanıyor. İnancın, başkalarının haklarına, özgürlüklerine ve yaşamına müdahale ediyor. İşte sorun da burada başlıyor, yoksa kimse senin dinine inancına düşman falan değil. Neye inanırsan inan, nasıl ibadet edersen et, beni ilgilendirmez. Yeter ki inancını başkalarına diretme. Kendin gibi düşünmeyenlerin fikirlerine ve yaşamlarına saygı duy. İyi ve ahlaklı bir insan olmanın, senin inandığın din, kitap ile bir ilgisi olmadığını idrak et artık. Unutma, sahip olduğun din, yaşadığın topluma zarar vermediği sürece saygıyı hak eder. Muazzez İlmiye Çığ. Ruhu şad olsun. Sizlerin bu konu hakkında düşünceleri nelerdir? Yorumlarda buluşalım. Merak ettiğiniz konulara kulak vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı hatırlatıp, sağlıklı günler dilerim.